Ananı ya! Niye ya? Kaçamadım. Bombayı size attım ama. Bak.
Lan!
Vur onu.
Alamaz bu.
Sakin. Sol. Helal.
U H.
Nice.
Nice bro, nice. Abi şaka gibi ya. Ucunda ya. Ee,
Ee, nereye gidiyor kanka?
Doğaçlama.
gelin gelin gelin. Ee, mid to B yapalım. Mid to B yapalım.
Two B.
Flash olan var mı? to B diyor. Bir tane net mid var.
Smoke. Abi. Window. Lan yirmi bir, yirmi bir window.
Vurdum birini.
Seçiyor ya. O kadar adamın içinde seçiyor beni ya.
Nerede bir?
Seçiyor. Ama güzeldi.
Tam zoom'unu açmış bekliyor.
City var, City var. Duydum City sağında hemen.
Aa.
Skin'i gördüm. Skin'i gördün ama Serkan.
Oğlum ne yapıyor ya?
Last city, last city.
Okay, okay.
Yok oğlum, City öldü. B kaldı.
Adam küfür ediyor. Ben e, şey yapmıyor. Ben e, iki spam yaptım, ban yedim diyor. Kendi ağzınla kendini de veriyorsun hele ya. Teke tek alır lan bu çocuk. Ben inanıyorum. Bu çocuk teke teklerde çok iyi. Az önce aldı gördünüz. Hatta duvardan adamın kafasından vurdu. Alır bu çocuk. Net aldı.
Check time, check time.
Alamadım.
Evet, dediğim gibi artık öldü.
Alır ya. Adam B'de bu arada.
Ee, go, go, go.
Gördün.
Check time, go.
Check time go amına koyayım. Süre kalmadı süre. At bombayı, gireceğin içeriye, vuracaksın kafasına ya. Arkında. Kur bombayı, kur bombayı kur. Amına koyayım sana.
Ma.
İhsan teşekkür ederim onun için.
Sorry.
Yerimiz değil, yayını kapatacak Doğukancım ya.
Nice.
Teşekkür ederim daim kesin için yavrum. A gidiyor muyuz? Gel.
Atıyorum.
Plant, plant, purple.
Okey bro. Kör adam. Adam kaçtı ya.
A W P dikkat edin ama.
City, City. Bir tane site.
A W P'si var. Smoke var mı? Smoke var mı?
Ben short gidiyorum.
Bende yok.
Az siktir ya. City var bir tane.
Uy.
Çok güzel. Ee, site var bir tane, site var bir tane.
Helal.
Side, side one.
Oğlum smoke niye kullanmıyorsunuz ya?
Öyle smoke yoktu bende ya.
Anos.
Cemal.
Abi ben bırakıyorum oyunu.
Gözüm.
Allah.
Flash mı attı biriniz?
Good job.
Hep şansa var ya bunlar.
Al al bombayı al kaç al kaç.
Site'da, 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 site'da. Oğlum ne yapıyorsun yanımda manyak? Ninja'ya dikkat et. Ninja, ninja.
Helal lan. A P alsana.
Helal.
O mal kullanamıyor zaten. Al onu.
Hayatımın en kötü anını geçirdim biraz.
Yok sıkıntı yok ya. Canı sağ olsun.
Çok özür dilerim.
Oluyor arada öyle şey.
Dur Tugay çekme, A F atacağım sana.
Kanka sende para var mı?
Drop, please. Okay.
Al lan.
No.
A, amını al, yanlış kişi attım.
Ya bu benim.
Ver lan silahımı götürem vururum ha.
Oo.
üç iki bir sıfır.
Plant.
iki geçti. iki geçti. Long açmamız lazım.
Bomba kaldı Tugay, bombayı al.
Aman ha. yedi vurdum. Long'tan girdiniz mi? Nereden girdiniz oğlum?
Short.
Şu.
Short'tayız.
Geldim bir dakika. Al bombayı abi.
Başladım, flash flash attım.
Bombayı al.
Ne diyeceğim ya. Giriyorum abi.
One B.
Gir gir gir.
Rampa. Helal.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Rampada.
Nerede?
Rampa rampa.
Vurdum.
Harika.
Nice.
Vuramadım ya. dokuz adam vurmuş lan. <clears throat> Kaynıyoruz sanırım burada demiş. Klonya. Hoş geldin. Abi long açarım. Bir flash atın.
Tamam.
Ulan geç kaldım biraz ama.
Attım.
Hepsi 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 alay burada. dört ananın am.
Döndüm döndüm döndüm.
Ya tut da. Adamlar granitleri rushlamıştı. Oğlum double door geliyor. Double door. Git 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 git. Geri git. Çok güzel. Harika, mükemmel.
Mid'den mi yedim? Nereden yedim?
Long geldi. dört tane. Birini vurabildim. Bir baktım ki dört tane adam.
Bu eli vermeyelim. Adamlar ekoydu. Alırsın değil mi?
Bombayı tutuyor.
Metin aldın.
Tamam canım az.
Alırsın.
Bomba burada.
Ha orada. Solum. Gördün. I P'si var başta. İki tane A P var. Demeyi unuttum pardon. Abi long'dan geliyoruz tamam mı? Hatta B girelim anasını. B yakınız. B gidiyoruz.
Hadi girelim.
Ben P doksan.
Önden bir flash atın girin hemen.
Okay, last round.
Last round diyor. Tamam biliyor. Gel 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 gel.
Ay ağzına bombayı sokayım.
Bomba geldi.
Alt tünel de var. Alt tünel.
yirmi
Dön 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 dön.
Lower geldi.
Ananın ki ya. Nasıl ya?
Ya birader hiç çıkmıyorlar midden falan, tamam mı? Biz ne zaman B'ye gitsek bunların alayı B ama.
Abi inanılmaz ya. Oradan rushlama şansı var mı acaba? Demek ki rushlıyormuş kanka. Yok midden çıkıyor diye iki üç defa çıktıydı. Bak ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Ben mid'de
Planı söylüyorum. Kimse ölmüyor, alıyoruz.
Tamam ben mid giriyorum.
Evet bak ben e, long'dayım, sakinim. Sefa. Helal olsun, mallığımıza vuramadık adam.
Ben alsaktayım.
Bir gitti.
B B B. B B B B B B.
Tek bu salak mı geldi buradan? Aman Glock. Neyse.
Kuruyor bu. Mal önünde kurdu.
Kuruyorlar mı? Nasıl kuruyorlar ya?
Kurdu.
Bekle.
Solla duvara.
Oğlum gideceksiniz, korkmayacaksınız. Gideceksiniz, vuracaksınız.
Mermim bitti.
Ee, adam şeyde sol tarafta.
Vallahi bırakmayacağım.
Hele.
Helal. Alamam.
Hele.
Aldın aldın bomba çöz.
Bu ne lan?